Merhaba arkadaşlar, bugün beşinci sınıf M E B Yayınları sayfa otuz iki ve otuz üçteki çalışmaları yapmış olacağız. Birinci sorumuzla hızla başlıyoruz. Aşağıdaki toplama ve çıkarma işlemi tablosunu doldurunuz demiş. Bakın bir tane toplama tablosu, bir tane de çıkarma tablosu var arkadaşlar. Sırasıyla işlemleri yapacağız. Şu kutucuğu bulmak için şu ikisini toplamanız lazım. Burayı bulmak için bu ikisini. Sırasıyla kesiştikleri yer bu ikisini topladığınızda buraya, bu ikisini topladığınızda buraya şeklinde tabloyu dolduracağız. Yeterli yer yok burada. Defterinize detaylı şekilde yazabilirsiniz. Bizler de boş kala, boşlukları değerlendirmeye çalışacağız. İlk toplama işlemimize başlarsak, bakın toplananlarda sıralama önemli değil. Çıkarmada eksilen sayı yukarıya, çıkan sayı ikinci sıraya yazılması lazım. Ama toplamada bir sıralama yok. Büyük olanı yukarıya yazabilirsiniz. yirmi yedi bin dört yüz seksen üç sayısıyla on iki bin beş yüz seksen dört sayısını, beş yüz doksan dört pardon, beş yüz doksan dört sayısını topluyoruz. dört üç daha yedi yaptı. sekiz dokuz daha on yedi yapar. on yedinin yedisi elde var bir. dört beş daha dokuz elde eklediğimizde on yaptı. onun sıfırı elde yine var bir. Bu gitti. yedi iki daha dokuz üstüne de elde eklediğimizde on yaptı. onun sıfırı yine var elde bir. <clears throat> iki bir daha üç elde eklediğimizde dört yaptı. kırk bin yetmiş yedi olarak ilk kutumuzun cevabı ortaya çıkmış olacak arkadaşlar. kırk bin yetmiş yedi sayısı. Bu şekilde sırasıyla tüm toplamaları yapmamamız bizden isteniyor. İkinciye geçtiğimizde şu ikisini toplayıp buraya yazacağız. Bu şekilde e, yer olmadığı için sırasıyla toplaya toplaya sile sile devam etmiş olacağız arkadaşlar. İkinci işlemimizde şu kısma yapalım. yirmi yedi bin dört yüz seksen üç ile yedi bin üç yüz yirmi dokuzu toplayacağız. Şuraya yazıyorum. yirmi yedi bin dört yüz seksen üç, diğer sayımızda yedi bin üç yüz yirmi dokuz. yedi bin üç yüz yirmi dokuz toplayalım. dokuz üç daha on iki yapar. on ikinin ikisi elde var bir. sekiz iki daha on yapar. Elde de eklediğimizde on bir yaptı. on birin biri yine var elde bir. dört üç daha yedi elde eklediğimizde sekiz. yedi yedi daha on dört yapar. on dördün dördü elde var bir. ikiye elde eklediğimizde üç yaptı arkadaşlar. Bu şekilde otuz dört bin sekiz yüz on iki sayısına da ulaşmış olduk. otuz dört bin sekiz yüz on iki cevabına ulaşmış olduk. İlk iki toplama işlemimizi yaparak bu şekilde şimdi ikinci satıra geçip burayı ve burayı toplamaya çalışacağız. Ama dediğimiz gibi yeterli yer olmadığı için işlemleri silerek devam edeceğiz arkadaşlar. Sizler de eksik kalan kısımları durdurarak tamamlayabilirsiniz diyoruz.
Evet, ikinci sütunla devam edersem bu ikisini toplayacağım. Büyük olanı yukarıya yazabilirsiniz arkadaşlar. Toplamada bir sıralama yoktur. İstediğinizle başlayabilirsiniz ama büyük olan yazılması daha iyi olur. on iki bin beş yüz doksan dördü yukarıya, yedi bin kırk yediyi de altına yazıyorum. yedi bin kırk yedi ve topluyorum. yedi dört daha on birin biri elde var bir. dokuz dört daha on üç elde yedi eklediğimizde on dördün dördü yine var elde bir. beş sıfır daha beş elde eklediğimizde altı. Devam ettim. yedi iki daha dokuz. Bir daha aşağı indim. on dokuz bin altı yüz kırk bir olarak on dokuz bin altı yüz kırk bir olarak bu kutucuğumuzda bulunmuş oldu. Şimdi buna geçtim. Bu ikisini topladığımda buraya verecek. İkisi de dört basamaklı. Hangisini yukarıya yazdığınızın pek önemi yok arkadaşlar. yedi bin kırk yedi, yedi bin üç yüz yirmi dokuz şeklinde yazalım. dokuz yedi daha kaç yapar arkadaşlar? on altının altısı elde var bir. dört iki daha altı elde eklediğimizde yedi. Şimdi elde yok. sıfır ile üç topladım üç. yedi ile yediyi topladım on dört. Sonda ise bakın direkt on dördü yazmış oluyoruz. Cevabımız on dört bin üç yüz yetmiş altı oldu. on dört bin üç yüz yetmiş altı. Bu şekilde ikinci sütunu da tamamlamış olduk arkadaşlar. Son iki işlemle birinci tablomuzu tamamlamış olacağız. Yine burayı temizliyorum. Sizler eksik kalan kısmı durdurarak tamamlayabilirsiniz. Son kutucuklarda on dokuz bin yedi ile bu sayıyı toplayacağız. on iki bin beş yüz doksan dördü toplayalım. on dokuz bin yedi, on iki bin beş yüz doksan dört topluyorum. yedi dört daha on birin biri elde var bir. dokuz sıfır daha dokuz elde eklediğimizde on yapar. onun sıfırı elde var bir. beş sıfır daha beş elde eklediğimizde altı elde yok şu anda. dokuz iki daha on bir yapar. on birin biri elde var bir. bir bir daha iki elde eklediğimizde üç yaptı. otuz bir bin altı yüz bir cevabına bizi ulaştırmış oldu bu kutucuğumuzun cevabı diyoruz. Şimdi son kutucuğa geçtim. Bu ikisini topluyorum. on dokuz bin yedi ile yedi bin üç yüz yirmi dokuz toplayalım. yedi bin üç yüz yirmi dokuz topluyoruz arkadaşlar. dokuz yedi daha on altı yaptı. Elde var bir. iki sıfır daha iki elde eklediğimizde üç. Elde yok. üç artı sıfır üç yaptı. dokuz artı yedi on altı idi. on altının altısı elde var bir. bir elde yedi eklediğimde iki yaptı. yirmi altı bin üç yüz otuz altı şeklinde yirmi altı bin üç yüz otuz altı şeklinde bu kutucuğumuzda tamamlamış olduk. Ve birinci tablodaki bütün toplama işlemlerini tamamlamış olduk arkadaşlar. Şimdi çıkarma işlemiyle devam ediyoruz. Sizler de bunlara bakın. Burada yeterli yer olmadığı için detaylı defterinize alabilirsiniz diye hatırlatmış olalım.
Şimdi çıkarmaya geçtiğimizde burada sıralama önemli arkadaşlar. Eksilen sayı her zaman yukarıya, çıkan sayı ise alta yazılır. Şimdi kırk yedi bin dokuz yüz eksilen sayı, onu yukarıya yazacağız. Alta da dört bin yetmiş iki sayısını yazıyorum. dört bin yetmiş iki sayısını yazdım ve çıkaracağız. Çıkarmada bakın komşudan alma var. Burada sıfırdan iki çıkmadığında yana gittim. Orada da yok. dokuza gittik. dokuz yana verdiğinde burası sekiz. Buraya verdi. Burası on oldu. O da yana verdiğinde burada dokuz, burası on oldu. Buna dikkat edin arkadaşlar. iki tane sıfır varsa en buradakinden aldım. Yana verdi on. O da yana verdiğinde burada dokuz, burada on. Yani en sondaki on, buradaki dokuz olması gerekiyor. Buna ekstra dikkat etmeniz gerekecek. ondan ikiyi çıkardığımızda sekiz. dokuzdan yediyi çıkardığımızda iki. sekizden sıfırı çıkardığımızda sekiz. Buna ekstra dikkat ettik. Devam ettik. yediden dört çıktı üç. dördü de aşağı indik. kırk üç bin sekiz yüz yirmi sekiz oldu arkadaşlar. kırk üç bin sekiz yüz yirmi sekiz. Çıkarmada bazı öğrenciler bakın takılabiliyor. Bu komşudan alma olaylarına ekstra dikkat etmeniz lazım. Şimdi kırk yedi bin dokuz yüzden bu ifadeyi çıkaralım. Yazıyorum. kırk yedi bin dokuz yüzden çıkaracağız. otuz altı bin beş yüz kırk ifadesini. Sıfırdan sıfır çıktı sıfır. Sıfırdan dört çıkmaz. Yandan aldık. Burası sekiz kaldı. ondan dört çıktı altı kalır arkadaşlar. sekizden beş çıktı üç kalır. yediden altı çıkar bir kalır. dörtten üç çıkar bir kalır. Bakın burada da dokuzda yana vermemiz gerekti. Burası on oldu. ondan dört çıktı. Oraya dikkat edin. on bir bin üç yüz altmış olarak da bu sorunun cevabına ulaşmış olduk arkadaşlar. Çıkarmadaki ilk sütunumuz bitmiş oldu. İkinci sütunla devam edeceğiz. Burayı temizliyorum. Sizler durdurarak eksik kalan işlemleri tamamlayabilirsiniz. Şimdi eksilen sayı bu olduğu için altmış iki bin beş yüz doksan dokuzdan dört bin yediyi, dört bin yetmiş ikiyi çıkaracağız. dört bin yetmiş iki çıkaralım. dokuzdan iki çıktı yedi. dokuzdan yedi çıktı iki. beşten sıfır çıktı beş. ikiden dört çıkmaz. Ne olacak arkadaşlar? Yandan alacak. Burası beş kaldı. on ikiden dört çıktı sekiz. beş de aşağı indiğinde elli sekiz bin beş yüz yirmi yedi cevabına ulaştırmış oldu bizi. elli sekiz bin beş yüz yirmi yedi. Şimdi diğerine geçeceğim. Bu kutucuğa. altmış iki bin beş yüz doksan dokuzdan bu sefer de otuz altı bin beş yüz kırkı çıkaracağız. otuz altı bin beş yüz kırk çıkaralım. dokuzdan sıfır çıktı dokuz.
dokuzdan dört çıktı beş. beşten beş çıktı sıfır. ikiden altı çıkmaz, yandan alacağız. Burası beş kaldı. on ikiden altı çıktığında altı kalır arkadaşlar. beşten de üç çıktığında iki kalır. yirmi altı bin elli dokuz olarak da bu sorunun cevabına ulaşmış oldum. İkinci sütunu da bu şekilde tamamlamış oluyoruz dedik. Ve son sütunumuza geçelim. Yine buradaki işlemleri sildik. Sizler durdurarak tamamlayabilirsiniz. doksan dört bin üç yüz yirmi bir, doksan dört bin üç yüz yirmi birden çıkaracağım dört bin yetmiş iki. dört bin yetmiş iki çıkaralım. birden iki çıkmaz. Yandan alacak arkadaşlar. Burası bir kaldı. on birden iki çıktığında burası dokuz. birden yedi çıkmaz. Yandan aldı. Burası iki kaldı. Burası yine on bir. on birden yedi çıktı. dört kalır. Burası iki idi. ikiden sıfır çıktığında iki kaldı. dörtten dört çıktığında sıfır kaldı. dokuzu da aşağı indiğimizde doksan bin iki yüz kırk dokuz cevabına ulaşmış oluyoruz bu kutucuğumuzun cevabı olarak. Ve son işlemimiz, son kutucuğumuza geçtik. doksan dört bin üç yüz yirmi birden eksilen sayımız doksan dört bin üç yüz yirmi bir. Çıkan sayımız otuz altı bin beş yüz kırk sayısı. Çıkarıyorum. birden sıfır çıktı bir. ikiden dört çıkmaz. Yandan alacak. Burası iki kaldı. on ikiden dört çıktı sekiz. ikiden beş çıkmaz. Yandan alacak. Burası üç kaldı. on ikiden beş çıktı. yedi kalır arkadaşlar. üçten altı çıkmaz. Yine yandan aldı. Burası sekiz kaldı. on üçten altı çıktı. yedi kalır. sekizden üç çıktı. beş kalır. Bakın bu birazcık zor bir çıkarmaymış. Çünkü sürekli komşudan almam gerekti. elli yedi bin yedi yüz seksen bir. elli yedi bin yedi yüz seksen bir şeklinde bu çıkarma işleminin sonucuna da varmış olduk arkadaşlar. Bakın kolay ve küçük gibi gözükse de bu tarz tablolu sorular birden fazla işleme içerdiği için uzun sürer ve tek tek yapmamız gerekir. Biz de A ve B şıklarını ayrı ayrı tek tek yapmış olduk arkadaşlar. otuz iki tamamladım. otuz üçüncü sayfayla devam ediyoruz. Burayı temizledik. Sizler durdurarak tamamlayabilirsiniz diyelim. otuz ikiyi tamamladık. otuz üç, otuz üçüncü sayfadaki pekiştirelim kısmına geçmiş olduk. Evet, otuz üçteki birinci soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. Aşağıda verilen toplam ve çıkarma işlemlerini yapınız demiş. Birinci işlemimizle başlayalım. sekiz artı dokuz on yedi yapar. on yedinin yedisi elde var bir. beş üç daha sekiz elde eklediğimizde dokuz. sıfır sıfır daha sıfır. yedi iki daha dokuz. üç bir daha dört yapar. kırk dokuz bin doksan yedi sayısına ulaşmış olduk bu toplama işlemimizin sonucunda diyoruz. İkinci işlemimiz üç artı yedi on yapar. onun sıfırı elde var bir. bir sıfır daha bir yapar. Elde yedi eklediğimizde iki.
iki bir daha üç, dokuz beş daha on dört yapar. on dördün dördü elde var bir. sekiz dört daha on iki arkadaşlar, elde yedi eklediğimizde on üç. Buraya tamamını yazdık. yüz otuz dört bin üç yüz yirmi sayısına ulaşmış olduk. Üçüncü ifademiz beş altı daha on bir, on birin biri elde var bir. dört beş daha dokuz, elde eklediğimizde onun sıfırı elde var bir. bir sıfır daha bir, elde eklediğimizde iki. yedi bir daha sekiz yapıyor arkadaşlar. dokuz bir daha on yaptı. yüz sekiz bin iki yüz bir. Şuraya yüz sekizi biraz düzeltelim. yüz sekiz bin iki yüz bir sayısı ulaş bulunmuş oldu üçüncü işlemimizin sonucunda. Dördüncüye geçtiğimizde beş bir daha altı, üç sıfır daha üç, dört sıfır daha dört, dört sıfır daha dört, üç de aşağı indiğinde otuz dört bin dört yüz otuz altı olarak da bu toplama işleminin sonucuna ulaşmış olduk arkadaşlar. Şimdi üst taraftaki toplamaları bitirdik. Alt taraftaki çıkarma işlemleriyle devam edelim. Birinci işlemimiz sıfırdan sıfır çıktığında sıfır. sıfırdan beş çıkmaz. Yandan aldığında burada iki kaldı. ondan beş çıktı beş. ikiden dört çıkmaz. Yandan aldı. Burası altı kaldı. Burası on iki. on ikiden dört çıktı sekiz arkadaşlar. Burası altı kalmıştı. altıdan sekiz çıkmaz. Yandan alacak. Burası beş kaldı. Burası on altı. on altıdan sekizi çıkardığımızda geriye sekiz kalır. Burada ise beşten üçü çıkardığımızda iki kalmış oldu arkadaşlar. Burada da bakın komşulardan alarak çıkarma işlemi sonucu yirmi sekiz bin sekiz yüz elli bulduk. Bu şekilde birden fazla yan tarafa gittiğimizde biraz işlem karışabiliyor. O yüzden bu işlemleri dikkatle yapmanız gerekir arkadaşlar. Cevabımız yirmi sekiz bin sekiz yüz elli olarak bulunmuş oldu. Çıkarmaya ekstra dikkat ediyoruz. İkinci çıkarmada bakın sıfırdan dokuz çıkmaz, yana gitti, yanda yok, yana gitti yok, yana gitti yok. Ta dokuzdan aldık arkadaşlar. Burası sekiz kaldı. Buraya yana verdiğinde on, bu da yana verdiğinde dokuz kaldı. Bu yana verdiğinde burası dokuz, bu da yana verdiğinde dokuz. Burası da sondaki de on oluyor. Dikkat edin, sıfırlarda bu sondaki on olacak arkadaşlar. Ondan öncekiler dokuz şeklinde sıralanması gerekir. Bu kuralı unutmuyoruz. Yan tarafa sürekli verdikleri için bunlar dokuz kalıyor. ondan dokuzu çıkardığımızda bir kaldı. dokuzdan dokuzu çıkardığımızda sıfır. dokuzdan dokuzu çıkardığımızda sıfır. dokuzdan dokuzu çıkardığımızda sıfır. sekizden sekizi çıkardığımızda sıfır kaldı arkadaşlar. Cevabımız sadece bir olarak karşımıza gelmiş oldu diyoruz.
Üçüncü işlemde üçten dört çıkmaz. Yandan alacak. Burada yana, yana verdiği için üç kaldı. Burası on üç. on üçten dört çıktığında geriye dokuz kalır. üçten sıfır çıktığında üç kaldı. sıfırdan bir çıkmaz, yana gitti, yanda da yok. Buradan alacağız. Burada altı kaldı. Yana verdiğinde burası dokuz. Burası da on oldu. ondan bir çıktı dokuz. dokuzdan dokuz çıktı sıfır. altıyı da aşağı indiğimizde altmış bin dokuz yüz otuz dokuz olarak da bu işlemin sonucuna ulaşmış olduk arkadaşlar. Dikkat ederseniz çıkarma işlemleri bir tık daha dikkat gerekiyor komşuya gittiğimiz için. Son işlemimize geçtik. Dördüncü işlemimiz. dörtten biri çıkardım üç. dörtten biri çıkardım üç. sıfırdan dokuz çıkmaz, yandan aldık. Burada altı kaldı. Burası on oldu. ondan dokuz çıktığında bir. altıdan beş çıktığında bir. sekizden dört çıktığında dört kalır arkadaşlar. kırk bir bin yüz otuz üç olarak da bu çıkarma işleminin sonucuna ulaşmış oluyorum dedik. Birinci soruyu bu şekilde toplama ve çıkarmaları tamamladık. İkinci sorumuzla devam ediyoruz arkadaşlar. Siz eğer birinci soruyu yetiştiremediyseniz durdurarak işlemleri tamamlayabilirsiniz. Şehir içi ulaşımda bin yedi yüz otuz iki kişi taksi. Taksi kullananların iki bin dört yüz otuz iki fazlası otobüs ve otobüs kullananların bin üç yüz kırk fazlası metro kullanmaktadır. Şehir içi ulaşımda bu araçları kullananların toplam sayısı kaçtır diye sorulmuş. Şimdi taksi kullananlar belli. Bundan iki bin dört yüz otuz iki fazla otobüsmüş. O zaman bin yedi yüz otuz ikiye iki bin dört yüz otuz iki ekleyerek <clears throat> otobüsü bulabilirim. iki artı iki dört, üç artı üç altı, yedi artı dört on bir yapar. on birin biri elde var bir. bir iki daha üç elde ekledim dört. dört bin yüz altmış dört otobüs arkadaşlar. Şu an otobüsü buldum. Devam ediyorum. Diyor ki otobüs kullananların bin üç yüz kırk fazlası metro. O zaman dört bin yüz altmış dörde de bin üç yüz kırk ekleyerek metro kullananları bulabilirim. dört sıfır daha dört, altı dört daha on yapar. onun sıfırı elde var bir. üç bir daha dört elde ekledim beş. dört bir daha beş. beş bin beş yüz dört de metro kullanan var. Bunu da tespit ettim. Diyor ki şimdi şehir içi ulaşımda kullanan toplam, e, bu araçları kullananların toplam sayısı. Şimdi beş bin beş yüz dört metro kullanan var. dört bin yüz altmış dört otobüs kullanan var. E, bir de taksi vardı arkadaşlar. bin yedi yüz otuz ikide taksi var. Bu üçünü toplayıp toplam, e, ulaşım aracı kullananları tespit etmiş olacağız. Bu şekilde üçlü toplama yapabiliyoruz. Üçlü toplama var arkadaşlar ama üçlü çıkarma diye bir şey yok. Ona dikkat edelim. dört dört daha sekiz, iki daha on yapar. onun sıfırı elde var bir.
sıfır altı daha altı, üç daha dokuz, elde ekledim on yapar. onun sıfırı elde var bir. beş bir daha altı, yedi daha on üç, elde ekledim on dördün dördü elde var bir. beş dört daha dokuz, bir daha on, elde ekledim on bir. on bir bin dört yüz toplam yolcu sayısına ulaşmış oldum. Ulaşım aracı kullananların sayısı. Burada ayrı ayrı bu ikisini toplayıp sonra sonuçla bu bunu da toplasanız yine aynı sonuca ulaşırsınız arkadaşlar. Bu şekilde üçlü toplamada yapabilirsiniz diyoruz ikinci sorumuzun cevabı olarak. Ve üçüncü sorumuza doğru geçiyoruz. Eğer ikinci soruda takıldığınız ve yapamadığınız kısımlar varsa durdurarak tekrar edip o kısımları tamamlayabilirsiniz. Üçüncü soru, Bahri yedi bin dört yüz otuz iki sayısından bir sayıyı çıkardığında rakamları birbirinden farklı dört basamaklı en küçük doğal sayıyı buluyor. Buna göre Bahri yedi bin dört yüz otuz iki sayısından hangi doğal sayıyı çıkarmıştır diye sorulmuş. Şimdi burada sonucu da vermemiş, çıkan sayıyı da vermemiş arkadaşlar. Ama demiş ki birbirinden farklı dört basamaklı en küçük doğal sayıyı buluyor çıkardığında. Yani sonucu bize aslında söylemiş. Ne demiş? Birbirinden farklı dört basamaklı en küçük doğal sayı. Bu sayı arkadaşlar dört basamaklı olması için başa sıfır yazamam. Ne yazabilirim? bir kullandım en küçük sayı dediği için. Sonra sıfırı kullandım. sıfırı başa yazamıyorum. Bakın dört basamaklı olmaz o zaman. bir yazdım, sıfır yazdım. Sonra iki yazacağım. Sonra da üç yazacağım. dört basamaklı en küçük sayımız bin yirmi üç sayısıdır arkadaşlar. Şimdi diyor ki bizden yedi bin dört yüz otuz ikiden hangi sayıyı çıkarırsam bin yirmi üç sayısı kalır. Burada isterseniz tek tek denersiniz. ikiden kaçı çıkarırsam üç kalır gibi. Bu birinci yöntemdir. Veya bir sayıda bir işlemde eksilen belli, sonuç belli ise çıkanı bulmak için eksilenden çıkanı çıkar, eksilenden sonucu çıkararak da çıkana ulaşabilirsiniz. Yani yapacağınız işlem yedi bin dört yüz otuz ikiden bin yirmi üçü çıkarmak olacak. Bunu çıkardığınızda çıkan ortaya direkt gelmiş olacak arkadaşlar. ikiden üç çıkmaz, yandan aldığımızda burası iki kaldı, burası on iki. on ikiden üç çıktı, dokuz kalır. ikiden iki çıktığında sıfır, dörtten sıfır çıktığında dört, yediden bir çıktığında altı. O zaman soru işareti yerine altı bin dört yüz dokuz sayısı gelmesi gerekiyormuş. Dediğimiz gibi deneyerek tek tek de bulabilirsiniz veya eksilenden sonucu çıkardığınızda her zaman çıkan sayı ortaya verilmiş olur arkadaşlar. Çıkan sayı altı bin dört yüz dokuz olarak bulunmuş oldu bu sorumuzda diyoruz. Ve üçüncü soruyu da bu şekilde tamamlamış olduk. Biraz zor bir soru. Hem sonucu düşünmeniz gerekiyor hem de çıkan sayıyı bulmanız gerekiyor. Üçüncü soru biraz dikkat gereken bir soruymuş dedik arkadaşlar. Ve dördüncü sorumuza devam ediyoruz. Aşağıya doğru geçtik.
Yukarıda farklı rakamlar verilmiştir. Bu rakamları kullanarak yazılabilecek en büyük, en büyük beş basamaklı doğal sayı ile en küçük beş basamaklı doğal sayının farkı kaçtır diye sorulmuş arkadaşlar. Şimdi en büyük beş basamaklı doğal sayıyı bize soruyor ve en küçük beş basamaklı doğal sayının farkı. Şimdi beş basamaklı en büyük doğal sayı yazarken en büyükten başlayarak yazacağız arkadaşlar. altı en büyük sayı, sonra beş, sonra dört, sonra üç ve en sonunda sıfır. altmış beş bin dört yüz otuz en büyük sayı arkadaşlar. Bu en büyük sayı. En büyük. En küçük sayı dediğimizde en küçük diyelim. Bu da arkadaşlar en küçükten itibaren yazmaya başlayacağız. Ama beş basamaklı olması için sıfırı başa alamıyoruz. Sıfırı başa alırsak beş basamaklı bir sayı elde edemeyiz. Sıfırdan sonraki en küçük sayı üç olduğu için üçü yazıyorum. Sonra sıfır yazıyorum. Bakın burada dikkat. Sıfırı başa yazmıyorum. üçü önce sonra sıfır yazıyorum. Sonra bunlardan sonra dört var. <clears throat> Sonra beş var. Sonra altı var. otuz bin dört yüz elli altı da bu sayılarla yazılabilecek en küçük sayı. Şimdi bu iki sayı arasındaki farkı sormuş. Hemen şuraya çözelim. altmış beş bin dört yüz otuzdan otuz bin dört yüz elli altıyı çıkaracağız. Sıfırdan altı çıkmaz, yana gidecek. Burada iki kaldı. Burada ondan altı çıktı. dört kalır. ikiden beş çıkmaz, yandan aldı. Burası üç kaldı. on ikiden beş çıktığında yedi kaldı. üçten dört çıkmaz, yana gittim. Burası dört kaldı. Burası on üç oldu. on üçten dört çıktı. dokuz kaldı. dörtten sıfır çıktığında dört. altıdan üç çıktığında da <clears throat> üç kalmış olur. otuz dört bin dokuz yüz yetmiş dört de bu iki sayı arasındaki farktır arkadaşlar. Dördüncü sorumuzun cevabı da bu şekilde karşımıza geldi diyoruz. Burada bu soruda dikkat edeceğiniz kısım şu arkadaşlar. Küçük sayıyı yazarken sıfır başa gelmez. üç ile başlamanız lazım. Sonrasında da bildiğimiz çıkarma işlemi yaptık. Burada da komşudan çok alma olduğu için biraz çıkarma işlemini yaparken ekstra dikkat edelim diyoruz. Ve son sorumuz olan beşinci soruya doğru geçiyoruz arkadaşlar. Burayı temizledim. Sizler durdurarak tamamlayabilirsiniz. Bir toplama işleminin sonucu yedi bin üç yüz doksan altı sayısından küçüktür. Toplanan doğal sayılardan biri dört bin üç yüz kırk altı ise diğer doğal sayı en fazla kaçtır diye sorulmuş arkadaşlar. Şimdi bizden bundan daha küçük bir sonuç istiyor. Ama en fazla olmasını istiyor. yedi bin üç yüz doksan altıdan daha küçük ama en büyük sayıyı bulmaya çalışacağız. Yani bunu bir azaltacağız arkadaşlar. yedi bin üç yüz doksan beş olabilir o zaman toplama işlemimizin sonucu. Bakın ne diyor? Bundan küçük olsun diyor. E bundan küçük, hemen bir tane küçük yedi bin üç yüz doksan beşi seçtim. Şimdi demiş ki toplanan sayılardan birisi belli. dört bin üç yüz kırk altı.
Bununla bir sayıyı topladığımızda, dört basamaklı bir sayıyı topladığımızda sonucumuzun yedi bin üç yüz doksan beş olmasını istiyor. yedi bin üç yüz doksan altıdan daha küçük yedi bin üç yüz doksan beşi seçtim. Şimdi burada diğer toplanan sayı kaçtır diye bize sorulmuş arkadaşlar. Burada iki yöntem var yine. altı ile kaçı toplarsam beş yapar diye sırayla da bulabilirsiniz burada dört basamaklı sayıyı. Veya sonuçtan toplananlardan birisini çıkararak da diğer toplanan sayıya ulaşabilirsiniz. İki tane yöntemimiz var. Tek tek de bulunabilir veya yedi bin üç yüz doksan beşten dört bin üç yüz kırk altı ters işlem yaparak çıkararak buradaki diğer toplanan sayıya da bulabilirsiniz diyoruz. Ya da tek tek altı ile kaçı toplarsam beş yapmayacağı için on beş yapar. Buraya dokuz gelecek gibi. Oradan da soruyu çözebilirsiniz diyelim. İki yöntemi de anlatalım. beşten altı çıkmaz. Önce çıkarmayla anlatıyorum. Burada sekiz kaldı. Burada on beş. on beşten altı çıktı dokuz. Burada sekizden dört çıktığında dört. üçten üç çıktığında sıfır. yediden dört çıktığında da üç olacak şeklinde cevabı üç bin kırk dokuz olarak buldum. Buraya da yazalım. üç bin kırk dokuz. Bakın şimdi diğer yöntemle yapsaydım. altıdan hangi sayıyı çıkarırsam beş kalır. altıdan bir sayıyı çıkardığımızda beş, şey altı ile hangi sayıyı toplarsam beş yapar. Bir sayıyı topladığımda beş yapmaz. O zaman on beş yapmam lazım. O yüzden buraya dokuz yazmam gerekiyordu. altı artı dokuz on beş yapar. Elde var bir. Sonra dört ile kaçı toplarsam bir de elde eklersem dokuz yapar. Bakın dört ile dördü toplarsam sekiz. Elde'yi de eklersem dokuz yapar. O zaman buraya dört gelmesi gerekiyor. Buldum. Devam ettim. Elde yok şu anda. üç ile kaçı toplarsam üç yapar. üç ile sıfırı toplarsanız üç yapar. O zaman buraya sıfır gelmesi gerekiyor diye düşünmeniz lazım. Son olarak da dört ile kaçı toplarsam yedi yapar. dört ile üçü toplarsam yedi yapar şeklinde tek tek de bulunabilir. Veya bu şekilde ters işlem olan çıkarma işlemi yaparak da buraya üç bin kırk dokuz geleceği bulunabilir arkadaşlar. beşinci sorumuzu da bu şekilde tamamlamış olduk. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.